Kadının şahitliği konusu tabii çok, e, çok istismar edilen konulardan biri bu. Yani kadının şahitliği iki kadına bir erkeğin denk oluşu gibi, e, ifade ediliyor. Tabii bu milletin, e, yani İslam'a saldırmak isteyenlerin tabii çok hoşuna gidiyor böyle bir sunum. Bu Kur'an-ı Kerim'de nasıl ele alınıyor? Onu söyleyeyim şimdi, bakalım o denildiği gibi mi yani? Bakalım öyle mi? Şimdi bir, bu ikiye bir şahitlik konusu kesinlikle ve kesinlikle bir defa alışveriş hukukuyla alakalı. Bu, bu kesin. Çünkü Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayetinde çok açık bir şekilde surenin borçların yazılması, alışverişlerin kayıt altına alınması içeriğini en detaylı şekilde ele alan tam bir sayfalık bir ayet, hatta iki yüz seksen üçüncü hatta iki yüz seksen dördüncü ayet de Bakara suresinin bununla alakalı borçlarla ilgili, borçlar hukukuyla e, ilişkilendirilmiş bir ayette geçiyor bu ikiye bir şahitlik. Peki nasıl geçiyor? Nasıl geçtiğine bakalım şimdi. İlla yazılsın, illa şahitler bulunsun, şahitler şahitliğini gizlemesinler. Hatta peşin alışverişlerde bile gene mümkünse yazılmasında yarar vardır. O esnada bile şahitlerin bulundurulmasında sonradan problem çıkmasını engellemek için bir e, öneride bulunuyor Rabbimiz vesaire. Şimdi diyor ki vesteşhidu şehideyni min ricalikum. Ee, sizin erkeklerinizden iki şahit getirin. İki tane şahit tutun. Erkeklerinizden iki şahit tutun. Fe in lem yekûnâ raculeyni, eğer iki erkek olmazsa feraculun ve emraetani, bir erkek iki kadın olsun. Ama hangi bir erkek ve iki kadın? Yani sadece erkek olmak ya da sadece kadın olmak mı burada? Yoksa bunun bir kaydı var mı? Kayıt var. Diyor ki mimmen terdavne mineşşühedai. Şahitliklerinizden, şahitliklerinden razı olacağınız iki kadın bir erkek. Yani herhangi bir erkek veya herhangi iki kadın değil. Bir defa bir işi bilmiyorsa biri, istese bir tane olsun, istese bin tane olsun, fark etmiyor ki. Bilmiyor çünkü. Bilmiyor. Olayın e, hassasiyetine vakıf değil, işleyişine vakıf değilse orada sadece bir cinsiyetten olmak bir artı değer olarak sunulamaz.
Alışveriş hukuku vahyin indirildiği dönemde çok büyük oranda erkeklerin e, yürüttüğü bir hukuktu. Çok çok yani yüzde doksan beş belki de yüzde doksan sekiz oranında böyle yürüyordu. E kadınların bu noktada işin işleyişini bilememe ihtimali var. Az buçuk bilen durumunda olan bir iki tane hanım bulunursa şahitlikte söz konusu e, yere konabilir. Ancak karşısındaki bir erkek de herhangi bir erkek değil yani. Onun da konuyla ilişkisi olması lazım. Onun da şahitliğinden razı olunması gibi bir durum söz konusu. Ancak denebilir ki niye gene ikiye bir? Bire bir olsa olmaz mıydı? Şimdi bakın okuyorum. Aynı ayeti devam ediyorum. Niye ikiye bir? Ne oluyor da iki, ne oluyor da bir? Onun açıklamasını yapıyor Rabbimiz. Buyuruyor ki en tadille ihdahuma fetüzekkira ihdahumel uhra. Birinin şaşırması durumunda diğeri gerçeği hatırlatsın diye. Yani şimdi diyelim ki biri tam işleyişi bilmiyor, tam vakıf değil. Az buçuk bilecek durumda belki ama öyle oluyor ki orada şaşırabiliyor. Yani işe işin tam içinde olmadığı için şaşırabiliyorsa öbürü, öbürünün bilgisi devreye girer. Peki şaşıranın bilgisi işe yaramadıysa, devreye giren ikincinin sözüne göre şahitlik gerçekleşiyorsa, şahitlikte oran kaça kaç olur? Şahitlikte oran bire bire iner. Bire bir olur yani. Çünkü biri şaşırdı, onun bilgisi iş görmüyor. Öbürünün bilgisi devreye girince bir erkeğe bir kadın nihayetinde şahitlik durumuna gelir. Yalnız işi bilen birinin, işe yabancı olmayan birinin şahitliğinden söz ediyoruz. Tek başına cinsiyet burada belirleyici değildir. Şahitliğinin rızaya konu olması belirleyicidir. Bakın bu o kadar doğrudur ki bu dediğim. Mesela Nisa suresi on beşinci ayette işte bir e, diyelim ki bir ahlaksızlığın şahitleri getirilecekse dört şahit isteniyor. Dört tane şahit. E, Nur suresinde de benzer iftira durumu olursa gene dört şahit üzerinden konuşuluyor. Nur suresinde bir adam bir hanıma iftira atarsa ve iftira attığı konuda şahidi de yoksa Allahu Teala o adamın dört defa kendisinin doğru söyleyenlerden olduğuna, kadınınsa yalancı olduğuna dair yemin etmesi istenir. Beşinci yemininde de bu defa Ee, eğer yalan konuşuyorsa Allah'ın laneti üzerime olsun diye yemin eder beş defa. Erkek. İftira at, atma veya işte bir zina isnadında bulunma durumunda olan adam dört defa kendisinin doğru söylediğine, bir defasında da kadının yalancı olduğuna dair şahitlik eder. Beş. Peki böyle bir e, zanna karşı kadının durumu nedir? Bu okuduklarım ayet, yani bu kendi kafamdan bir şey söylemiyorum. Nisa, e, Nur suresinin altı, yedi, sekiz, dokuzuncu ayetleri. Ayet bunlar. Ve yedre'u anhel azabe. Kadın kendisine uygulanacak olan cezadan uzaklaşır, kurtulur. Nasıl? Enteşhede erba'a şehadatin billahi. Dört defa Allah'a şahitlik eder. Der ki innehu leminel kazibin. Adam yalan konuşuyor. Vel hamisete, beşinci yemini de yapar. Enne gadaballahi aleyha inkâne mines sadikin. Eğer adam doğru söylüyorsa Allah'ın gazabı benim üzerime olsun diye yemin eder. Beşinci yeminde. Şimdi eğer yarı yarıya idiyse bu iş ne beklenirdi? Erkeğin beş defa yemin ettiği yerde kadının on defa yemin etmesi gerekirdi. Hayır, işte öyle değil. Nasıl ki erkek beş defa yemin ediyorsa ceza uygulanmaması için de kadından istenen yemin beş. Üstelik bu beşe beş yemin ortamı yaşanınca yeminlerin sonucu itibariyle konu kadının yemini üzerinden cezanın uygulanmaması şeklinde kararlaştırılır ve öbür adamın da bir daha da şahitliği kabul edilmez. Yani böyle slogan atar gibi böyle kadın karşıtı bir söylemi sanki Kur'an böyle diyormuş gibi, sanki İslam böyle diyormuş gibi sunmanın hiç kimseye bir faydası yok. Mesele aynen bu anlattığım gibidir. Bunu yani Kur'an talebesi olarak e, Kitabullah'tan öğrendiğim haliyle sizlere beyan edeyim.